Kozmik Anafor YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Artık YouTube kanalımızda güncel astronomi ve bilim haberleriyle ilgili videolar yayınlamaya başladık. Geçtiğimiz gün Leonid Meteor Yağmuru ile ilgili bir video yapmıştık. Bu videoda da aslında Leonid Meteor Yağmuru ile ilişkili gibi görünebilecek bir haberden bahsedeceğiz. Endonezya'da bir adamın evinin çatısına düşen göktaşı haberi bu. Endonezyalı şanslı adam bu göktaşı sayesinde milyoner oldu. Çünkü bu göktaşının değeri yaklaşık olarak 2.48 milyon dolar. Bu göktaşının ne bu kadar değerli yapıyor diye düşünebilirsiniz belki. Bazı göktaşları gerçekten çok değerli çünkü her göktaşının türü birbirinden farklı ve her göktaşının taşıdığı bilgi de aynı şekilde birbirlerinden farklı oluyor. Bu Endonezya'daki düşen göktaşında karbonlu kondrit elementleri ve bileşiği bulunuyor. Karbonlu kondrit aynı zamanda 4,5 milyar yıllık bir tarihe sahip. 4,5 milyar yıl demek bizim güneş sistemimizin ilk oluşum aşamalarındaki aslında tarihe denk geliyor. Yani siz bu göktaşını alıp incelediğiniz zaman güneş sistemimizin nasıl oluştuğu, hatta dünyamızın oluşum aşamaları hakkında önemli ipuçları elde edebileceğiniz anlamına geliyor. Yani bu göktaşını bu kadar değerli yapan şeylerden birisi bu kadar eski ve önemli element ve bileşiklere sahip olması. Bunun yanı sıra göktaşları her zaman yerleşim yerlerine yakın yerlere düşmüyorlar. Çünkü dünyanın çok büyük bir oranda yüz ölçümü okyanuslardan oluşuyor. Veyahut karasal bir bölgeye düşse dahi buralarda yerleşim yerleri olmayabiliyor. Yani bir yerleşim yerine nadir bulunan bir göktaşının, karbonlu kondrit göktaşının düşmesi çok düşük bir olasılık. Bu yüzden bu önemli bir gelişme. Bu videomuzda da bunu ele almak istedik. Şimdi ben Zafer Hocam size bir soru yönlendirmek istiyorum. Bu tür bizi zengin edebilecek göktaşları ne sıklıkla dünyaya düşüyor? Veya böyle bir göktaşı bulduğumuzdan şüpheleniyorsak ne yapmamız lazım?
Şimdi senin söylediğin gibi biraz önce dünyanın büyük kısmı okyanuslarla kaplı. Belki de bu bizim şu anda konuştuğumuz anda bile dünyaya belki birkaç tane göktaşı düşüyor olabilir veya düşecek olabilir. Belki günde bir tane, iki tane, üç tane, beş tane göktaşı düşüyor olabilir, meteorit düşüyor olabilir dünyamızın üzerine. Ancak %70'ten fazlası okyanuslarla kaplı olan dünyada aynı zamanda çok çok büyük bir oran, karasal oranın da çok çok büyük bir kısmı yerleşim yeri olmayan alanlardan, dağlardan, işte ne bileyim çöllerden, işte ormanlık alanlardan ibaret. Dolayısıyla bir göktaşı düştüğünde biz bunu göremiyoruz. Şu anlamda şöyle söyleyebilirim bunu.
Yeryüzünde karalarda insanların yerleşim yeri olarak kullandığı alan yaklaşık olarak karaların %3 ila 5'ini kaplıyor. Onun dışındaki alanlarda insan yaşamıyor. Dolayısıyla biz hani bir yerleşim yerine meteor düştüğünde böyle çok nadiren haberdar olabiliyoruz. O anda kameralar kayıttaysa veya işte o meteorit bir yerleşim yerine bir kişinin bulabileceği yere düşmüşse bundan haberdar olabiliyoruz. Örneğin geçtiğimiz yıllarda Bingöl Sarıçiçek'e düşen meteorit gibi. Orada Bingöllüler zengin olmuşlardı biliyorsunuz. O Sarıçiçek köyünde yaşayanlar oldukça fazla para kazanmışlardı. Çünkü bu meteorit düşerken binlerce parçaya ayrılmıştı ve bu parça Sarıçiçek'te oldukça geniş bir alana yayılmıştı ve köylüler bunu topladılar. Tabii bu meteoritin düştüğünü haber alan dünyanın her yerindeki bilim insanları, koleksiyonerler Bingöl'e Sarıçiçek'e akın etmişlerdi. Tabii bizim bilim insanlarımız da akın ettiler Sarıçiçek'e. Bunlar toplandı. Burada meteoriti değerli kılan, en fazla değer kazanmasına sebep olan şey meteoritin yeni düşmüş olması. Ve işte yeryüzünde kontaminasyona, yani kirlenmeye uğramamış olması. Yeni düşen meteoritler zaten kirlenmeye çok az maruz kalmışlardır. Yeryüzündeki organik ve inorganik yapılarla çok az temasta bulunmuşlardır. O yüzden çok değerli oluyorlar. Bu Endonezya'daki arkadaşın bulduğu meteoritin çok değerli olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Zannedersem 1 kilonun üzerinde bir ağırlığa sahip bu meteorit parçası.
Yaklaşık olarak 2 kilo 100 gram bir gök.
Evet, 2 kilo 100 gram civarında bir meteorit parçası bu. Birkaç da küçük parçası varmış gördüğüm kadarıyla. Ve şey oluyor bu, nasıl söyleyeyim size, hiçbir şekilde dünya üzerinde çok az kontaminasyona uğrayarak, çok az kirlenerek elde edilmiş meteor ve siz bu meteoru hem bilim insanlarına hem üniversitelere hem de koleksiyonerlere satabilirsiniz. Tabii burada koleksiyonerler de para vermek istiyorlar ancak bilim insanları daha hızlı davranırlar. Çünkü bu oldukça önemli. Dediğim gibi bize Güneş sisteminin 4,5 milyar yıl öncesiyle ilgili bilgi verebilecek bir yapıya sahip. Dünya nasıl oluştu? Güneş sisteminin ilk oluşum aşamalarında bu element yapısı, bileşik yapısı neydi? Element yapısı derken bunu da yanlış anlamayın. Çünkü yeryüzündeki elementlerle meteorlardaki elementler birbirinin aynısıdır. Ama bileşik yapıları çok değişik, farklı olabiliyor. Karbon kondrit yapısını dünyada da bulabilirsiniz. Dünyada karbon kondrite rastlıyoruz. Ancak şu var, o gelen karbon kondrit, bu göktaşıyla gelen karbon kondrit 4,5 milyar yıl öncesine ait. Yani bu da bize oldukça önemli bilgiler sağlayacak. Zaten o yüzden arkadaş da buradan iyi para kazandığını söylüyor. Kaça sattığını da söylemedi bildiğim kadarıyla ama söylüyor.
Dediğim gibi yeni düşmesi önemli. <clears throat> Burada şunu da düşünebilir bazı arkadaşlar. Ya biz de çıkalım arayalım meteor ki bize çok meteorit çok denk geliyor bu şekilde. Diyorlar ki işte biz bir meteorit bulduk. Bunu nerede değerlendirebiliriz, ne yapabiliriz gibi çok sorular soruluyor bize. Herkes bulduğu taşı bize gösteriyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, bulunan meteoritlerin çok çok büyük bir kısmı, yani bize gönderilen veya işte üniversitelere gönderilen veya işte bir tahlile, birazdan tahlil kısmını söyleyeceğim. Tahlile gönderilen meteoritlerin meteorit olduğu iddia edilen taşların, düşünülen taşların çok büyük bir kısmı, %99'undan fazlası, %99.9'undan fazlası hatta bir meteorit değil. Bunlar yeryüzünde sıkça bulunabilen volkanik taşlar, işte başkalaşım kayaları veya işte element, demir, nikel ağırlığı, yoğunluğu fazla olan kayaçlar meteorit zannedilebiliyor. Örneğin diyor ki arkadaşımız, ya ben bir taş buldum oldukça ağır, ben buna mıknatıs tuttum, çekiyor, meteor olabilir mi? Hayır arkadaşlar, mıknatısın çekmesi onun meteorit olduğunu göstermez. Hatta size bir örnek vereyim. Gidin kumluk bir alana gidin veya toprak, kumun bol olduğu topraklı bir alana gidin. Deniz kıyısına değil. Elinize bir tane mıknatıs alın, o kumlarda gezdirin. O kum parçalarının çoğunu mıknatısın çektiğini göreceksiniz. Ama güçlü mıknatısla gidin. Bu hoparlörlerden çıkan böyle silindir şeklinde mıknatıslar güçlüdür. Onlarla gidin. Kumları çektiğini göreceksiniz. Bu onların meteorit olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü yeryüzünde çok fazla miktarda kayaç yapı demir ve nikel bileşikleriyle içeriyorlar. Özellikle Türkiye'de zaten bu çok fazla. O yüzden hani bu mıknatıs çektiği meteorit olduğu anlamına gelmez. İkincisi şu var. Daha sonradan bulduğunuz, yeryüzünde daha sonradan bulduğunuz bu küçük taşlar, işte 10 gramdan işte yaklaşık yarım kiloya kadar değişen, 1 kiloya kadar değişen taşlar, eğer bir meteorit olsa bile, ki burada bir ağırlık farkı var, onu birazdan söyleyeyim. Meteorit olsa bile zaten çok uzun süre kirlenmeye maruz kaldıkları için hani çok değerli değiller bilim insanları açısından. Bir üniversiteye, bir bilim kurumuna bunu satmaya kalkışırsanız size çok büyük para ödemeyeceklerdir ama internette şey vardır. Meteorların koleksiyoncular, meteoritlerin koleksiyoncular tarafından alınıp satıldığı işte koleksiyon siteleri var. Oralarda koleksiyonculara işte gramı yarım dolardan 10 dolara kadar değişen, hatta 100 dolara kadar değişen miktarlarda meblağlarda satabilirsiniz bunları ama hani dediğiniz gibi şeye bağlı, o göktaşının nadirliğine, bileşik içeriğine bağlı olarak değişiyor tüm bunlar. Yani bu ya bir örneğin bir 100 gram ağırlığında göktaşı bulursunuz ama o kadar sıradandır ki yani bu sadece bir koleksiyoncu koleksiyonuna katmak için alır.
Evet.
Veya işte bir şey müze size bize hibe edin der, para bile önermez size.
Çünkü zaten çok bulunmuştur. Bunun gibi işte önemli olan ilk düştüğü anda bunu görmek. Bingöl'deki köylülerimiz ve de bu Endonezya'daki arkadaş bu konuda çok şanslılar. Ek olarak bir de şunu söylemek istiyorum. Meteorit olduğunu düşünen taş bulan arkadaşlarımızın bir kısmı hemen gidiyorlar. Bir laboratuvarda, ister TÜBİTAK'ta olsun, ister MTA'da olsun, ister bir üniversitede olsun veya işte özel bir laboratuvarda olsun, meteoritlerini tahlil ettiriyorlar. Ve bu tahlillerin sonuçlarıyla beraber, ellerinde belgeyle beraber bize başvuruyorlar. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Bir meteoritin gerçekten gökyüzünden gelip gelmediğini veya yeryüzündeki sıradan bir taş olup olmadığını anlamak için bir tahlile ihtiyaç yoktur. Hiç, yani çok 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 nadir durumlar haricinde hiçbir bilim insanı bir meteorit olduğunu şüphelendiği obje için bir tahlil istemez. Çünkü gözle bakarak, elle tutarak bunlar anlaşılabiliyor bilim insanları tarafından rahatlıkla. Size şunu salık vereyim. Eğer ki bir meteor bulduğunuzdan şüpheleniyorsanız, meteorit bulduğunuzdan şüpheleniyorsanız, Türkiye'deki en yetkin kişi bu konuda Doçent Doktor Ozan Ünsalan hocamız. ozanünsalan.com adresine girin. Orada bir mail göreceksiniz. O maile meteoritinizin fotoğrafını gönderin. Ama birkaç açıdan çekilmiş, detaylı bulanık olmayan fotoğraflarını gönderin. Net olsun fotoğraflar, yüksek kalitede olsun. Hocamıza gönderin. Eğer ki bir meteoritse size dönecektir zaten. Eğer meteorit değilse çok büyük ihtimalle ya dönmez ya da zaten bu meteorit değil diye size bir cevap verir. Hocamız da en son yaptığımız yayında şöyle demişti. Ben şimdiye kadar bana gönderilen meteorit olduğu söylenen binlerce fotoğraf arasında sadece bir veya iki tanesinin meteorit olduğunu gördüm. Yani %99.9'dan düşük şansınız var. Eğer ki bu Endonezyalı arkadaş gibi kafanıza böyle çatınızdan düşüp yeri delen bir <laughs> meteorla karşılaşmadıysanız, yeryüzünde bulduğunuz çoğu taşlar çok büyük ihtimalle yeryüzündeki metal oranı yüksek taşlardan, kayaçlardan ibaret.
Evet, çok teşekkür ederiz Zafer Hocam bu değerli bilgiler için. Gerçekten önemli bilgiler bunlar. Biz de videonun açıklama kısmına Doçent Doktor Ozan Ünsalan hocamızın web sitesini ve sosyal medya hesaplarının linkini ekleyeceğiz. Eğer bir meteorit bulduğunuzu düşünüyorsanız eğer Ozan Ünsalan hocamıza bu hesaplardan ulaşarak bilgi edinebilirsiniz. Bunun yanı sıra bu tür videoları biz devam etmeyi düşünüyoruz. Güncel astronomi ve bilim haberlerini değerlendirmeye. Fakat bunun için bizim motivasyon kaynağımız aslında beğeni ve paylaşımlar. Dolayısıyla bu videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda paylaşarak videonun daha fazla kişiye ulaşmasını da sağlayabilirsiniz. Bununla beraber pek çok kişi farkında değil ama bir katıl butonumuz da var. Eğer gönlünüzden koparsa katıl butonuyla bize maddi destekte de bulunabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.